Arkadaşlar video çekemediğim için üzgünüm, şarjım bitmişti. Bu şarjım da hızlıya bitebilir. Üzgünüm o yüzden. O yüzden hızlı yapmalıyım.
İşte bu nedenle oluşan durumlarla... Fikri sen devam et. Oğlum niye takip etmiyorsun? Cevap versene, niye takip etmiyorsun?
Ay be.
Abi bak ne yaptım. Lan in oradan, düşeceksin. İnsen.
Ben de öyle yapınca bir anda uyanınca korkuyorum.
Abim dışarı gezmeye gidiyor, beni götürmüyor ya.
Oğlum kardeşini de götürsene. Ne zararı var bu çocuğun sana?
O adam.
Oğlum.
Örümcek adam.
Efendim.
Oğlum.
Tehlikeli.
Ha.
Anlamıyorsa.
Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Lan bu benim videom değil.
Tamam bir şey yok, hallettim.
Atmosferle uzay arasında Öğretmen
Oha, ağzı bak.
Tam olarak tespit edilmemekle beraber on bin kilometre yükseklik atmosferin sınırı olarak kabul edilir.
bana bakarak anlatmaya başladı. Neyse anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari. Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Sıcaklığının değişimi eğilimi katmanlara göre farklılık gösterse de yoğunluğu zemininden en...
Hı, öyle mi? Of, İnşallah soru sormaz ya.
Eh.
Oğlum bırak artık şu tableti.
Anneanne ya. Oyna yavrum oyna, ben izin veriyorum. Kurban oldum. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Oturuyorum anne.
Ben sana kıyafetlerini katla demedim mi?
Kulak kapatılsın.
Demedin.
Demem mi lazım? Bir kere de ben demeden kalk topla şu odanı. Ama yok. Anne köle ya. Zaten toplar değil mi?
Anne beni yarın onda kaldırır mısın?
Tamam oğlum, kaldırırım. Oğlum hadi kalk, saat on iki oldu. Hadi kalk. Hadi kalk bak saat on iki.
Lan.
Anne yemek hazır değil mi ya?
Oğlum sabret, hazırlıyorum işte.
Yemekte ne var? Zıkkımın kökü var. Ne yaptıysam onu yiyeceksin. Anne. <gasps>
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Annelerimiz kötü mü?
Anne bir şey olmadı ya. O nasıl bir tepki? Korktum.
Bunun küçükle bir alakası yok.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Akşam misafirler gelecek. Onlar için hazırladım oğlum.
Anne ya ben ayakkabı istiyorum.
He, şarjım azalıyor. Ama yavaş.
Oğlum daha yeni almadık mı? Kaç lira bu bakayım?
Ne ne ne.
Abo çok pahalı.
iki yüz beş bin.
Ya.
Başka yerden daha uygununu bulurum ben sana. Ama ilk önce derslerine çalış, her gün test çöz, sınavlardan yüksek al, öyle.
Baba ayakkabı alalım mı?
Bakarız. Aa, ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Hayda. Babam annemle kavga mı ediyor acaba?
Yapacağın işi sıçayım ben.
Bundan sonra eski gelecek ha.
Çık lan çık. Lan ne yapıyorsun?
Haberiniz olsun. Yarın.
Kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum. Ya ne bağırıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim? İşten gelmişim, yorgunum zaten. Başımı şişirdiniz. Dır dır dır. Defolun, gözüm görmesin sizi. Çay yok mu ya?
Çay çay. Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana.
Evet. Allah'ım zehir olduk.
Ya.
Kimden öğreniyorsun sen böyle küfürleri ha?
Lan.
Abinden mi öğreniyorsun?
Ya bu kumanda niye çalışmıyor? Ben böyle işin ızdırabını...
Büyüklerden.
Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarını s**eyim.
Ha?
Benim elim de böyle olsun.
Eline sağlık abi, çok güzel oldu.
Haydi be.
O kapının yanındaki ne? Hayda, o ne ki? Cin mi o ne? Kesin cinler şeytanlar bastı odamı. Çok korkuyorum. Anne!
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim tabletim sanırım bozulmuş.
Oğlum niye ağlıyorsun?
Şarjını açamıyorum ikide bir.
Ne oldu?
Şarja takınca azalıyor resmen ama.
Ha, çalışma koltuğuymuş. Bisküviyi çaya batırınca da ne güzel oluyor ya. Ben de yapacağım, ben de.
Nyam nyam. Olsun hep ölsün.
Ya yarısı içine düştü. <laughs>
Oğlum kavga etmeyin.
Anne kavga etmiyoruz ki ya.
Bak gelirim oraya, sinirlendirmeyin beni. Oğlum güneşe bakma. Kime diyorum?
Oha, gözüme ne oluyor lan?
Kör mü oldun lan?
Hayda, o ses ne ya? Ya kapıdan korkunç bir şey gelirse? Hemen yorganın altına girmeliyim. Yorganım beni korur. <laughs> Aha, eve yaklaştık.
Klavyeye.
Uyuyor numarası yapayım da eve kadar taşısınlar.
Aha. Hep yapıyordum.
Hayda. Kasiyer nerede ya? Seslensem mi acaba? Yok ya, utanırım, seslenemem ki. Acaba beni fark eder mi?
Utan... Benim utangaçsız seviyem.
Acelem de var ama ne yapsam ki? Neyse ya, mecbur beni fark etmesini bekleyeceğim. Öf, burada da yok ya. Ulan şimdi marketten nasıl çıkacağım ben? Bir şey almadan çıkarken ya beni hırsız zannederlerse? Acaba
Allah'ım ne biçim bir şey video ya.
neyse ya, uf, direkt çıkayım en iyisi. Bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım, bir şey çalmadım.
Eh.
Yarın okul var ya. Erken yatayım bari.
As.
Kanka ben dün yokken bir şey oldu mu? Kanka sınıfta kavga çıktı. Ahmet de okuldan atıldı. Üstüne okula hemşireler geldi. Herkes aşı oldu. Sonra öğretmen yirmi sayfalık ödev verdi. Başka ne vardı? Lan oha, bir gün gelmedim sadece, bir gün.
Oğlum kalksana artık.
Allah.
Niye uyanmak bilmiyorsun sen?
Bilmiyorum anne ya. Sürekli yorgun uyanıyorum. Biri uykumda beni dövüyor da haberim yok, bilmiyorum ki. Her yerim ağrıyor.
Telefona o kadar bakarsan böyle olur işte.
<laughs>
Üf, çok yoruldum ya.
Neyse bir saat uyuyayım bari, sonra kalkarım.
Oha. Sen
Bugün okul nasıl geçti?
Of iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz. Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen. Yine montu elimde taşıyacağım. Ekstra yük olacak. Evet, yine başladık. Şuna bak, okulun kokusu bile değişmemiş. Sıralar bile aynı. Çizik çizik. Bak bak, tahtanın önünde boğuşuyorlar. Sınıfın kekoları da öğretmen masasında bağıra bağıra konuşuyor. Of, nereye düştüm ben yine ya? Şimdi öğretmen de gelir, sınıfı susturmak için on dakika boyunca bağırır. Zaten müdürün sabah bahçede yaptığı konuşmasından dinlemediğimiz halde yorulmuşuz. Salın da eve gidelim ya. Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim.
<laughs>
Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya?
Ben televizyonda kendi shortslarımı izliyorum.
<laughs> Bıktım bıktım. Hayda. Ben ne yapacaktım ya? Ulan saniyesinde nasıl unutabiliyorum ki? Bir şey mi alacaktım acaba? Neyse ya, geri gideyim belki hatırlarım.
Evet çocuklar, yaz tatilinde ne yaptınız?
Bende de oluyor.
Kim anlatmak ister? Fikri, sen anlat bakalım.
Tabii ki Brawl Stars oynadık hocam.